Selamlar herkese, yepyeni bir Mobile Legends videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mia karakteriyle manyak bir gameplay yapacağız.
Ben karanlığı...
Hoş geldiniz.
Tamam, başladık. Buradan güçlendirmeye basalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hareket botumuzu da alalım. Şimdi minyonlar doğmuş.
Alacakaranlık devri bitti.
Hadi bakalım.
Şimdi şafak vakti.
Bu karakter gerçek anlamda bir kill canavarı arkadaşlar. Eğer bu karakteri güzel kasarsanız var ya, manyak iş yapıyor. Lan ne oluyor?
İşgalciler...
Baksanıza tarıyor yani, manyak gibi tarıyor. Adamın canı kalmadı. Tekrar güçlendirme bastım bu arada. Birini alacağım bunlardan. Bunlardan birini alacağım.
İlk kan.
Alamadık. <laughs> Alamadık. Şu lavuk çok özgüvenli oynuyor.
Savaşa dönmeye hazırım.
Ama kaçamayacak. Kaçamayacak. Biz biraz yanlış oynadık. Orada biraz geri çekilseydik olabilirmiş de lan, zaten bir tanesini almışız oradan. Güzel, tamam. Devam edelim. İki kişi de almaları sıkıntı. Yapacak bir şey yok. Daha iki level olamadık diyecektim.
Mini haritaya dikkat et.
Olduk, tamam. Şimdi şuradan birazcık bot keselim.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Şunu da öldürelim artık. O kill benim.
Bir düşmanı
Tertemiz.
Bilmece bir seçim.
katlettin.
Şuradan minyon keselim. Ee, ah.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenir.
Diğer reis de geldi. Gel gel. Gel. İntikam vakti gel.
Düşman katledildi.
Abi güçlendirmeme bastım. Gel. Gel oğlum gel. Kaçma gel. Niye gelemiyorsun?
Arkana bak.
Niye gelemiyorsun? Ne oldu? Az önce iki kişiydiniz.
Ben orada.
Geliyordunuz. Öldüm bu arada. <laughs> Öldüm bu arada kuzen. Yapacak bir şey yok. Kurtardı. Kurtardı. Lan kule altına girdik.
Cevabımı oklarımla veririm. Ya!
Salcan mı beni? Beni salcan mı?
Düşman katledildi.
Olsun. Çaldı ama olsun. Sıkıntı yok. Burada beraberiz. Tamam. Aa, bunun ultisi hiçbir şey yaramıyor.
Son masalımız Azria için.
Bunun düz vuruşunu kasacağız. Eleman gelmiş. Eleman gelmiş.
Bağya sal. Bir düşmanı katlettin.
Kutsal ay ışığında yok, ay ışığı benim.
Abi ben buradan kendimi gizlerim. Kaçarım. Aynen. Böyle ara ara geri çıkmaları yapmak lazım ki ee, oynayabilelim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tekrar güçlendirmeye verdim. Keşke kontrole verseydim bu arada ya. Fiziksel saldırı hızı. Aa, burada item çok önemli. Abi boşuna yedik hasarı. Yemin ederim boşuna yedik hasarı.
Geri çekil.
Bunlar da fena vurmuyor ha. Bunlar da fena vurmuyor yani. Oynuyorlar bunlar da. Bunu bir yiyin. Güçlendirmemi tutun. Bu arada öldük. Aha. Abi hayır ya. Son anda ultiyi basamadım. Bizim Orhan keşke yardım etse bize ya. Keşke yardım etse Orhan da oynayabilsek. Orhan değil mi Orhan?
Düşman katledildi.
İki kere öldük bak. Hiç hoş olmuyor yani bu.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Ben en iyisi biraz daha item kasayım.
Saldır!
Biraz daha item kasayım. Daha sonra böyle V S'lere girelim. Çünkü sıkıntı olabiliyor. Şu an vuruşumuz çok etkili değil. Düz vuruşumuz çok etkili değil. Ama bu karakteri kastığımız zaman manyak bir şey olacak. Aynen.
Ormandan bir armağan.
Yavaş yavaş itemler geliyor. Sen bir, sen bir dur şurada. Sen bir dur. Tamam mı? Sen bir dur şurada. Hadi dön köyüne kardeşim. Şöyle saldırı hızını aldım. Elemanı da kurtardık bu arada. Orhan, keşke sen de bize biraz yardım etsen be kardeş. Arada lazım oluyor biliyor musun? Tamam, kuleyi oynayalım. Artık kuleyi yavaş yavaş şey yapalım yani. En azından şu kalkanı alsak tamam, güzel. Kalkanı aldık. Minyonlar gelsin, minyonları keselim. Açtım güçlendirmemi direkt. Şöyle hepsine birden vuralım. Tamam, buradan kontrolüme vereceğim. Seni şöyle bir tutsam ben. Güçlendirmemi de bassam. Ölmeyeceksin. Bu biraz korkutucu bir eleman.
Koridorları temizle.
<laughs> Bu eleman biraz korkutucu bir eleman. Ama sıkıntı yok. Baksana oğlum ne biçim vuruyorlar. Şöyle can basacağım.
Geri çekil.
Biraz kule altı oynayalım.
Ulti hazır değil.
Sen artık bir ölür müsün? Tamam, sen de öl. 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 Sen de öleceksin. Sen de öleceksin.
Katledildi. İki de iki.
Hiç çok şey yani.
Bilgece bir seçim.
Evet, bilgece bir seçim. Kesinlikle bilgece bir seçimdi. Benim eleman çok güzel lafı koydu. Bu arada tamam. Düz vuruşları hayvan gibi kastık.
Ulti kullanımı.
Şuna baksana oğlum. Hayvan gibi vuruyoruz. Tamam. Şu an artık hiçbir şey bizim önümüzde duramaz.
Oklarım daima hedefini bulur.
Kuleyi de pat pat alıyorum. Şu an bildiğiniz canavar olduk ve şu an tüm özgüvenimle oynayabilirim bunlara. Aynen kuzen.
Bu orman yanabilir.
Aynen.
Ay karanlığa gömülebilir.
Sen şunu bir tut. Tamam mı? Sen şunu bir tut.
Lakin umudumuz asla solmaz.
üç kişi dalmaları pek hoş olmadı ama buradan birini aldık. Hatta birkaç kişi daha alacağız buradan.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
Ben şöyle hızlıca bir gideyim şuna.
Ay ışığı benimle.
Gel lan buraya.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Gel buraya gel. Buraya gel. Şunu bir tut.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Yat aşağı. Tamam. Tertemiz. Şimdi kim var bakalım. Kim var kim var kim var. Şöyle mid'e bir gidelim. Mid'de bir takım dümenler söz konusu. Mid'i temizleyelim. Kule altından çıkmıyorsun. Abi. Boş hasar yedik. Şöyle şunu bir tutun.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borusu.
Şunlar da şöyle mutlu olurum bu arada. Bunları da yerseniz. Aynen. Aynen. Ee, okey. Çaldırdık galiba ama olsun. Şu aşağı elemana gidelim. İki kişisi, iki kişi de orada.
Her okumu bir amaç uğruna. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Şöyle hızlıca ultimi bastım. Geldim. Güçlendirme ve kontrolümü bastım. Fenasal bir gameplay.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını
Hop. Sen de yatacaksın koçum aşağı. Sen de yattın aşağı. Canımız full.
Dilerim ay sana merhamet.
Canımız full. Abi manyak manyak vuruyoruz. Bizden korkmalılar şu an. Gerçek anlamda korkmalılar yani. Ben şu an tek başıma baron bile alabilirim bu arada.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Sen de köyüne kardeşim. Ben buradan kuleyi de dalarım. Kuleyi de alırım. Bizimkilere yardım hesabı. Kule de bizim. Bu ona vursun. Vur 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 vur. Tamam. Bu eleman daha akıllanmamış sanırım. Baksana oğlum, düz vuruşumuz bile ne biçim de. Abi keşke kilimi çalmasan artık ya. Şu eleman bu arada üstten ne yapıyor öyle?
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Kuzenim. Aa, burada biri daha varmış. Şunu da alalım. Tertemiz. Buradan güçlendirmeme bastım. Tamam, bunu alabiliriz. Baksana oğlum, ben tek başıma baronu bile keserim yani. Ejderha pardon. <laughs> Oğlum bunlar siz kestirmeyeceğinizi falan mı sanıyorsunuz? Hayırdır? Hayırdır yani. İstediğin kadar ultini kullan.
Başarılı bir avcı.
İstediğin kadar ultini kullan. Sen ben varken çok zor. Aldık mı bu arada ejderhayı? Almışız, tamam. Ee, yolladılar da hatta. Bu maç bizim ya. Yani bu kolay kolay keseceklerini düşünmüyorum.
Oklarım daima hedefini bulur.
Adam tam zamanında kaçtı bu arada. Biraz daha geç kaçsa ölmüştü. Baksana oğlum, düz vuruşumuza bak.
Ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Abi kilimi çalmayın artık lütfen ya. Sen hayırdır kuzen?
Kuleyi de yıktık. Bu arada manyak gibi bir item aldım şu an. Ne var ne yok basıyorum. Çok temiz, çok kolay bir maç. Çok temiz, çok kolay bir maç. Abi bu çar gerçekten <laughs> inanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz bir şey. Bu, bu maç uzun sürseydi ben çok daha fazla kill alacağımı düşünüyordum bu arada. Bakalım kaç kill? on yedi killimiz var. Çok iyiyiz. Devam diyelim. Evet, zaten gördüğünüz üzere takıma kill bile vermemişiz. Tamamen kill canavarı, manyak bir şey yani bu çar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.